Günaydın. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın görüyor musunuz? Gözükmez dedim ama gayet güzel gözüküyor. Sırılsıklam. Şuradan bulaşık makinem su akıtıyor ve her taraf sırılsıklam. Ve bu bulaşık makinemiz geldi geleli böyle. Şimdi Serkan'ı aradım. Vallahi dedim ne yapıyorsan yap dedim. Mutfağa girmiyorum dedim. Baran'ın kahvaltısını hazırladım çıktım dedim. Yeter artık çünkü elimde sürekli paspas, sürekli paspas mutfağı. Ya zırt pırt mutfağa giriyor. Mutfağa sadece girip yemeğini yapıp çıkmıyorsun ki sürekli bir şey oluyor. Her girdiğimde ayaklarım ıslanıyor. Deterjanlı su temiz su değil ki bu. Bunu ayaklarla içeri gitmeyeyim diye gidiyorum. Terliklerimi yıkıyorum. Tekrar çıkıyorum. Artık çok çok bunaldım yani. 2 ayda bu şekilde ne yapıyorsan yap dedim. Bulaşık makinesini yaptır. Çocuğun kahvaltısını hazırladım. Artık dedim akşam yemek falan yok. İçeride oturacağım dedim. Gidip Müge Anlı falan izleyeceğim. Onu da anlamak için sürekli izlemek gerekiyormuş. Gidin bir ikinci günümde izleyeyim bakayım anlayacak mıyım? Şunu da anlamadım. Çok karışık bunlar. Bu ne kadar zamandır sürüyor bilmiyorum ama karışık yani. Hiçbir şey anlaşılmıyor bundan. Kadına dair bir tek bildiğim bir yerde yemek yiyor falan, onu görmüştüm. Onun dışında hiçbir şey yok yani. Her şey karışık. Müge Anlı da sarmıyor beni. Kendime başka gündüz kuşağından program bulmam lazım. Vakit geçirecek. Herkes her şeyi biliyor. Yani böyle hani aile arasında bir şey olur ya, sen çok dışarıdan gelmiş yabancı biri olarak izlersin. Şu anda ben o yabancı biriymişim gibi hissediyorum kendimi. Ne yapıyorsun? Nasıl kullanıyorsun?
Böyle.
Baran gözü kapalı araba kullanıyormuş. Çocukların yanında ne söylediğimize dikkat etmemiz gerekiyor demek ki. Üzülerek söylüyorum ki şortumu ve tişörtümü çıkartmak zorunda kaldım. Hava buz gibi. Kazak giydim. Benim için çok üzücü bir şey bu. Kışı hiç sevmiyorum. Antalya kış gelmese de olur. Umarım havalar yeniden ısınır diye bekliyorum. Ya da şey de olabilir. Yağmurlar başlasın. Bence yağmurlar başlasın. Burada çünkü yağmurlar başlarsa şantiyeyi kapatıp Ankara'ya gideceğiz. Ankara'ya gitmeyi de çok istiyorum. Çok özledim çünkü. Dediğim gibi burayı hiç sahiplenemediğim için benim evim orası yani. Çok özlüyorum. Bir an önce ya yağmurlar başlasın ya da hava ısınsın. Ya hava sıcakken oturalım burada, öyle olur. Ama hava soğuyacaksa da yağmurlar başlasın, ben gideyim. Serkan'dan da hala ses seda yok. Baran'ı uyuttum öğlen uykusuna. Bir şey diyemedim çünkü mutfağa girdikçe sinirlerim bozuluyor. O yerler o kadar ıslak ki ayakların ister istemez çorap giye, yani çorap giysen çorabın ıslanıyor. Gidiyor her girip çıktığımda gidip terliğimi ayaklarımı falan yıkamak zorunda kalıyorum. Çünkü deterjanla pis su ve temizlenmiyor. Bir şey var, sürekli su akıyor. Ne olduğunu da bulamıyoruz işte. Gelip bakacaklar inşallah. Bakarlarsa bir o yapılsaydı rahat rahat mutfağa girseydim. Akşama dolma yapacaktım. Kıyma da çıkardım. Ama girip yapamıyorum artık. Yani geç gelirlerse de yapacak bir şey yok. Kıymalı yumurta yer Serkan. Tabii ben de.
Sırada Aşk-ı Memnu var arkadaşlar. Yaprak Dökümü başlamadan şuna da bir <laughs> izleyelim dedim. Bunu da hiçbir zaman izlemediğim için hiçbir zaman tam olarak anlamış değilim yani. Ama kavga var işte, heyecanlı. Çok güzel bir şey buldum. Bu TRT'de Şehirden Uzakta diye bir program var. Bu adam köy köy geziyor. Çok eğlenceli bence. İstediğim hayat tam olarak bu. Benim de gezmem lazım böyle. Neyse, Yaprak Dökümü'nden daha eğlenceli bir şey buldum. Bu da Yaprak Dökümü'ndeki Cem galiba. Öyle herhalde yani. Evet, şimdi uzun zamandır duyduğum ama bir türlü yapamadığım bir şey yapıyorum. Fırında dolma yapacağım. Bilmiyorum ne kadar değişik duruyor. Ya aslında geç oldu. Makineyi kapatayım ben gene. Yaptılar, çalıştırdılar da makineyi. Geç oldu ama canım o kadar dolma istiyor ki vazgeçmedim. Yoksa kıymalı yumurta yapacaktım Serkan. Dolmamın içinde soğan, kuru soğan, sivri biber, domates, bolca kıyma, bolca baharat ve salça var. Tabii pirinç de var. Normalde ben dolmaya bu beslenmemizi değiştirmeden önce de hep tereyağı koyardım etli dolmaya. Çok güzel olurdu. Değiştirdikten sonra da sade yağ koymaya başladım. O da çok güzel oluyor ama şu anda bilin bakalım ne yok. Sade yağım yok. Ya tereyağım var ama tereyağımı sade yağa çeviremedim maalesef. Onun için de kıymanın yağı zaten hani yağlı bir kıymaydı. Ama biraz da zeytinyağı koydum. Zeytinyağıyla dolma, hani etli dolmaya zeytinyağı konulur mu? Bence çok konmaz ama ayçiçek yağını artık yemeye yemeye ağız tadımız artık iyice şey yaptı. Yadırgıyor yani, yiyemiyoruz ayçiçek yağı. Başka bir yerde de biri yaptığı zaman falan hemen kokusu bizi rahatsız etmeye başladı. Normalde bir bardak pirinçle yapıyorum. En son yaptığımda bir bardak pirinçle yapmıştım. Bize hayli hayli yetti. Ertesi güne de kaldı 2 tane ama bugün bu sefer dedim ki ertesi güne çok kalsın. Çünkü Baran öğlen vakti acıkıyor. Yiyecek bir şey olmazsa abur cubur yemek istiyor. Ama dolma sevdiği bir şey. Dolmayı yer diye düşündüm. 1,5 bardak pirinçle yaptım. Biberlerimi de zaten Serkan şeyden getirmişti. Köyden getirmişti. Ya ben şeyi de çok seviyorum. Soğan dolması ve yumurta dolması. Ya dolmanın her çeşidini seviyorum ben. Normalde bizim aile kadar, doğulular kadar diyeyim, bu etli dolmayı çok yapan kimse yoktur bence. Çünkü bakıyorum herkes üşeniyor. Dolma yapmadan önce bir hazırlık, hele zeytinyağı saracaklarsa o komşuları momşuları çağır. Onu yap, bunu yap. Bizimkiler otur 2 dakikada şak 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 sarmayı marmayı hızlı hızlı halleder. Keşke bir bardak mı yapsaymışım ya. Diğer biberlerim şeydi de.
Büyüktü, bunlar küçük. Ağızlarına domates kapatacağım. Normalde kapatmıyorum. Tencereye dikine dikine koyuyorum. Çok nadirdir kapattığım. Ama ilk defa fırında yapacağım. Ve biz dolmaya, tabii ki eski takipçilerim biliyordur, sumak suyu koyarız. Etliye de zeytinyağlıya da kesinlikle dolmanın ekşisini biz sumaktan şey yaparız. Ya alışkanlık işte. Çocukken neye alışırsan o o şekilde gidiyor. Tek sıkıntım, bak eldiven takacaktım unuttum. Şu domates, salça falan benim elimi müthiş kaşındırıyor. Sarma da Serkan aradı. Açmadım telefonu. Şimdi araba geçti de. Arayacağım, şu dolmayı doldurayım. Baran mantı istedi. Onda biraz mantı yaptım. Bekleyemezmiş yemeği. Çok az, böyle 2 yemek kaşığı kadar bir mantı yaptım. Onun için ona baktım Serkan mı geliyor diye. Ha, sarma da saracaktım. Ama böyle yapsam mı yapmasam mı akşama kadar kararsız kaldım ve son anda yapmaya karar verdiğim için sarmam kaldı. Evet. Ay keşke kapya biberim de olsaydı. Dolmalarım şöyle. Şimdi bunları bir ayarlayacağım. Üstüne de domates kapatacağım. Baran'ın şeyi oldu galiba. Baran'ın mantısını bir vereyim onu. Sumağımı kaynattım. Şimdi bunun üstüne süzeceğim. Sumağım o kadar az kalmış ki. Annemden isteyeceğim, isteyeceğim diyorum. O mutfak şefinin parçalarını da gönderecekler ya. Sürekli mi unutur bir insan ya? İnşallah unutmam, videodan sonra isterim. Evet, şimdi sumağımı süzdüm. Şu şekilde. Bazı patlıcanların kabuğunu soydum. Neden suya soydum? Çünkü kocam bey ne yapıyor? Patlıcan kabuğunu ayırıyor. Yerken uğraşmasın diye soydum. Bazı tariflerde alüminyum folyo ile kapat demişti. Bazılarında dememişti. Ben kapatmayacağım. Çünkü alüminyum folyo ile kapatırsam sebzeler çok sulanacak gibime geldi. Suyu fazla olacak. Kapatmadan kısık ateşte böyle pişireceğim. Tekrardan bir sürü bulaşığım var burada. Burayı hiç göstermek istemiyorum. Gerçekten sinirime dokunuyor. Serkan geldiğinde temizler vardı bulaşık makinesinde. Mutfağa hiç giremiyordum. Size gösterdikten sonra bile daha çok su geldi. Serkan dedim ki temizleri çıkar. Dedim ki tezgahın üstüne koy. Çünkü şantiyeden gelmiş, elini yıkamamış, onunla bulaşıkları elliyor. Tezgahın üstüne koy dedim. Elleyecek ya, ben onları tekrardan makineye atıp yıkayacağım. Sen onları yerleştir. 50 defa dedim. Koyma dedim. Yerleştirme dedim. Yok, onları yerleştirdi. Anlatamıyordu. Şimdi elin kirli desem de kızacak ya. Şantiyeden gelmişsin. Elin kirli yani. Kızacak bir şey yok. Neyse onları işte ayırabildiğimi ayırdım. Şimdi onu tekrardan onları makineye atacağım. Makine 2-3 seferde çalışacak. Muhtemelen hepsini tekrardan yıkayacağım yani. Ya huylanıyorum. Bakın hani belki evim çok işte toplu değil, dağınık gözüküyor falan filan ama böyle mutfakla ilgili şeylerde gerçekten huylanıyorum. Ya ben kimsenin mutfağıma girmesinden zaten hoşlanmıyorum. O ayrı bir şey. Ama Serkan'cığım şantiyeden gelmişsin. Elin kirli yani. Şimdi gelene kadar da ancak buraları hallederim.
Serkan aramış. Diyor ki gelirken diyor biraz fazla süt getirebilir miyim? Bugün yoğurt ve peynir yapacağım. Dedim ne kadar fazla? Öyle deyince korktum. İşte 15 litre 20 litre falan dedim getir getir. 5 litresiyle yoğurt yaparım. 10 litresiyle 15 getirirse öyle yaparım. 20 getirirse 10-10 yaparım. Çünkü yoğurdu da çok tüketiyoruz. Peyniri de çok tüketiyoruz. Peynir daha çok tüketiyoruz sanki. Sanki peynir daha çok tüketiyoruz. Ya önceden bu kadar peynir tüketmiyordum. Ama bu şırdan mayalı peynir çok güzel. Ve önceden kahvaltıda çok daha ıvır zıvır şeyler yiyordum. Şimdi yemiyorum. Bu sucuklar, salamlar falan filan çok seviyordum. Çok yiyordum onları. Uzun süredir yemiyorum. Sadece peynir yiyorum. 10 litre falan peynir yapsam iyi 2-3 hafta gider belki bize. İnşallah yani 2 kilo çıkar bence. Bakın dolmanın pişmiş hali bu. Hala dibinde su var. Güzel gözüküyor. Bakalım, umarım güzeldir. Sütlerim geldi. O kadar da çok değilmiş. 5 litreyle şey yapacağım. Bu da 5 litre gerçi. Bununla yoğurt yapacağım. Bununla peynir yapacağım. İşte bakar mısınız? Döktüm yani, taşmadı. Ocağa koyarken hop dedim döktüm. Yaparım ben böyle şeyler. Çayım da hazır. Sütüm kaynasın, bir peynirimi mayalayayım, oturacağım sonra. Ben genel durumunu göstereceğim şimdi size. Daha yemek bulaşıklarım duruyor. Çünkü makine dediğim gibi çok bulaşık yıkayacağım. Şimdi bu yoğurt için ısıttığım süt, kaynattığım süt. Bu soğuyacak. Soğuduktan sonra bunlara dolduracağım. Burada bunu mayalayacağım. Buraya geliyorum. Burada peynir için kaynattığım süt olmak üzere. Şimdi bunu bir ölçeceğim. 76 dereceye geldiyse bunu soğutacağım. Bakın şurada da sanırsın ki fırın sütlaç öyle bir yandı. Serkan da içeride. Diyor ki bir yanık kokusu geliyor. Çok kötü bir şey kokuyor. Çok kötü bir şey. Ya diyorum süt döktüm. Hani taşmadı. Ben kendi rıza ve isteğimle o sütü döktüm. Şu anda yanıyor. Onu nasıl temizleyeceğim zor olacak biraz. Çünkü süt yanığı hem kötü kokuyor hem kötü temizleniyor. Şimdi eğer peynirimin sütü yeterince kaynadıysa onu soğutacağım. Ondan sonra ben oturup çayımı içeceğim. Sütlerim soğuyunca görüşürüz. Size bir şey göstermem lazım. Şu kaymağa bir bakar mısınız ya? Ben çok seviyorum yani bu şekilde bile yerim ki yoğurtla ayrı seviyorum. Şunu alıp peynire mi koysam diye düşünüyorum. Peynir de çok lezzetli yapar çünkü. Karar veremedim daha. Bugünlük de benden bu kadar. Yoğurdum anam babamın usulü. Gel göster. Anam babam usulü yoğurt mayalayacağım. İşte peyniri zaten biliyorsunuz. Anneciğim gel güzelce göster. Yavaş, çay var orada. Göster. Bekliyorlar seni.
Ben sana bir şey de söyleyeceğim. Sürpriz sana dur bekle getiriyorum.
Çay dökeceksin.
Dikkatli ol.
Bak kedi dükkanı hem de limon.
Evet, limon. Limon abisini çok seviyor. Sürekli böyle sarmaş dolaşlar. Neyse öyle onlarla uğraşacağım gece. Yarın sabah en sevdiğim sabah. Mahsullerimi topladığım sabah. Fırından yoğurdumu çıkartacağım. Dur anneciğim. Peynirimi kesip kavanoza koydum mu tamam, benden daha mutlusu yok. Ay bir kurtlu gibisin anneciğim.
Bir de şey söyleyeceğim. Elektrik süpürgesinin filtresini şantiyeye göndermiştim. Serkan orada kompresörle mi temizliyorsun? Kompresörle temizliyor çünkü gerçekten artık buranın tozu kedilerin pisliği öyle böyle değil. Filtre inanılmaz sıkıyor. Dün değil önceki gün götürdü. Dün getirmedi. Bugün de getirmedi.
Ben götürürüm.
Yani inşallah aşkım gene evin bir tozunu almak gerekiyor. 2 gün evi süpürmemek burada çok büyük bir...
Masanın üstüne koydum, orada dur.
Neyse kısmet demiş. Yarın da arabasını alacak inşallah. O zaman da bir manav alışverişi yaparız diye düşünüyorum.
Baba bak tırmanmaya çalışıyor.
Kaçmaya çalışıyor.
Baran kedinin peşinde, kocam bey çekirdek derdinde,
Hayır tırmanmıyor.
Evet.
televizyonda camdaki kız var. Ben şimdi hemen şey yapacağım, bir bardak çay içeceğim, mutfağa gireceğim, bulaşıkları boşaltacağım, yenilendireceğim falan filan. Bu gece işim uzun.
İş uzun.
Bir de ben dediğim gibi diğer insanlara maşallah diyorum, mutfaktayken falan video çekebiliyorum ama ben o kadar çirkin oluyorum, o kadar çirkin oluyorum ki onlarca yaptığım için her şeyi çok hızlı yapıyorum arkadaşlar, her şeyi inanılmaz hızlı yapıyorum.
Baba bu yanlara yukarı mıyım? Niye?
Soğuk oğlum, çok soğuk.
Onun için de bütün sakarlıklarım ondan da aslında onun için bazı şeyleri yaparken video çekemiyorum.
Tamam da ne zaman yapacağız?
Neyse çok ses oldu burada gene.
Baba?
Hepinizi çok öpüyorum.
Yapacağız.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Baba bak ben oyuncaklarımı tırmanmaya çalışıyorum.
Hoşça kalın.